Sevgili çocuklarım, hepinize merhaba. Bugün sizlerle hayat bilgisi testimizden sayfa 188'i birlikte cevaplandıracağız. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlandığı günün anısını kutladığımız bayram aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, Kurtuluş Savaşı bitip zaferle sonuçlandıktan sonra kutladığımız bayramın ismi Zafer Bayramı'ydı, değil mi? Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyeti kutlamak için kutladığımız bir bayram. Gençlik ve Spor Bayramı ise Kurtuluş Savaşı'nın başlatıldığı gün 19 Mayıs Atatürk'ün Samsun'a çıktığı günden sonra Atatürk'ün gençlere armağan ettiği bir bayramdı. Öyleyse cevabım A şıkkı olmalı. Altıncı sorumuza bakalım. Yukarıdaki çocuklardan hangisi kültürümüze ait olmayan bir olaydan bahsetmektedir? Hemen bakalım. Esra demiş ki yılbaşında annem kocaman bir hindi pişirdi. Taha, Kurban Bayramı'nda dedemleri ziyarete gittik. Zerrin, komşularımızla toplanıp Ramazan ayı için hep birlikte mantı hazırladık. Çocuklar, Ramazan ayı bizim kültürümüzde olan bir şey ve biz bu ayda komşularımızla, akrabalarımızla dayanışma ve yardımlaşma içinde bir arada oluruz. Kurban Bayramı'nda ise hatırlıyorsanız ki dini bayramlarda büyükler ziyaret edilirdi. Öyleyse bu da bizim kültürümüze ait ama yılbaşında hindi pişirmek bizim kültürümüze ait bir öge değil. Öyleyse Esra'nın cevabı kültürümüze ait olmayan cevaptı. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yöresel yemeklerimizden biridir diye sormuş bize. Hamburger, yaprak sarması, pizza. Çocuklar, hamburger, pizza, sushi bunlar bizim kültürümüzdeki yöresel yemeklerimiz değil. Yaprak sarması ise bizim kültürel yemeklerimizden bir tanesiydi. Mantı, yaprak sarması, lahmacun bunlar bizim kültürümüze ait olan yemekler. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü neden kutlarız? Kurtuluş Savaşı'nı kazandığımız için. Kurtuluş Savaşı'nı kazandığımız için 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlardık. Milletimiz üzerine kurulan hain planları bozarak bağımsızlığımızdan vazgeçmediğimiz gösterdiğimiz için çocuklar 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü B şıkkında yazan milletimiz üzerinde kurulan hain planları bozarak bağımsızlığımızdan vazgeçmediğimizi göstermek için kutluyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığı için bunu da 23 Nisan'da kutluyorduk. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızdı aynı zamanda.
Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bazı ülkelerdeki insanlar savaş, kıtlık, eğitim nedeniyle başka ülkelere göç ederler. Bu bilgi doğru. Savaş zamanlarında, kıtlık zamanlarında insanlar maalesef ki ülkelerini bırakıp başka ülkelere gitmek zorunda kalıyorlar. Bizim ülkemizde farklı kültürlerden göç etmiş insanlar bulunmamaktadır. Çocuklar, bu şık yanlış. Çünkü bizim ülkemizde de savaştan gelmiş insanlar var. Ülkelerinden eğitim için bizim ülkemize gelen insanlar var. Ama burada bulunmamaktadır diyor. Bu şıkkımız yanlış. Göç eden insanların sıkıntılarını gidermek için yardım etmeliyiz. Başka bir ülkeden kendi ülkesini bırakıp bizim ülkemize gelen insanlara biz hep hoşgörülü bir şekilde yaklaşmalıyız ve onlara yardımcı olmalıyız çocuklar. Kendimizi onların yerine koyup empati yapmalıyız. Öyleyse bu şıkkımız da doğru. Bize yanlış olan şıkkı sorduğu için cevabımız B şıkkı olmalıydı.